Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri farkıyla orijinal matematik yayınlarının integral fasikülünde ÖSYM tarzı çözümlü örnekler kısmındayız. Sayfa on dörtte. Hemen ilk sorumuzla başlayacağız. Burada toplamda on adet sorumuz var. Ee, kanalıma destek olursanız da mutlu olurum. Örnek bir. Fx eşittir d bölü dx integral x kare dx artı integral üç x dx olduğuna göre f'in türevinde bir kaçtır demiş. Bunun türevini al diyor. Önce integral sonra türev olduğu için c sabit sayımız olmayacak. Aldığımızda fx ne gelecek buradan direkt olarak x kare artı üç x olacak. Türev alırsak da bunun iki x artı üç oldu. bir yazdığımızda da iki artı üçten ne gelmiş olacak? Cevabın beş olduğunu söyleyeceğiz. Bakın bu türev, bu integral. Sonuçta burada bir ifade çıkacak. E, ileride göreceğiz. Kuvvetler artacak birer tane. Sonra tekrar türev alacağız. E, burada bir c sabitleri gelecek ama türev aldığımızdan dolayı o c sabitlerin türevi sıfır olarak kabul edeceğiz. Sabit sayının türevinden dolayı. Sonra fx'i bulduktan sonra zaten ne yapacağız? Direkt olarak sistemi bu şekilde birinci türevi alıp yerine yazacağız. Evet, geldik ikiye. Tanıdık bir ifade. Bir önceki bölümde de vardı. Bir önceki videoda da vardı. İntegral fx dx artı integral x çarpı f'in türevi x dx ifadesinin eşitini bulmam istenmiş. Ben bunları birleştiriyorum. Bir öncekinde de birleştirme yapabilirdim. Fx artı x f'in türevi x dx. Ne var burada? Bakın görüyorsunuz. Birincinin türevi x'in türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bir çarpım türevi var. Yani bu ifade x çarpı fx'in türevi dx olarak yazılabilir. Önce türev, sonra integral aldığımızdan dolayı c'miz gelecek. İçi aynen çıkacak. X fx, bir de ne yapacağız? C'yi sisteme ekleyeceğiz. Güzel iki örnekle başladık. Bakalım ne bekliyor bizi. Şimdi burada bir örnek var. İntegral x kare artı fx dx x küp artı x artı c olduğuna göre f iki kaçtır demiş. Bir fonksiyon integralin eşiti biliniyorsa her iki tarafın türevi alınarak da çözüm yapılabilir demiş zaten. Ee, ters türev. Yani f fonksiyon ters türevi küçük f fonksiyonudur. Bir bakıma türev integral alınmış ifadeyi geri getirme işlemi türevin görevidir diyebilirsin yani. Çözelim. Her iki tarafın nesini alacağım? Türevini. Zaten daha önceki videolarda buna benzer işlemler yaptık. Buradan daha sonra ne gelecek? Bunun aldığım zaman önce integral sonra türev olduğu için bu x kare artı fx oldu. Burası da üç x kare artı bir oldu. E, bunu karşıya atarsam fx iki x kare artı bir oldu. f iki istiyor benden de. Yazarsam iki çarpı ikinin karesi artı birden dört, sekiz, bir daha dokuz cevabı bu sistem için doğru cevap olacaktır diyoruz. Evet, ilk üç sorumuzu bitirdik. Bakalım dörtte bizi ne bekliyor?
Fx eşittir eksi x artı integral karekök içerisinde x artı m dx fonksiyonunun x eşittir iki apsisi noktada yerel ekstremum olduğuna göre m kaçtır demiş. O noktada yerel ekstremum olduğuna göre o noktadaki birinci türevin değerinin sıfır olma ihtimali var. Yani sıfırdır diyebilirim ben burada. Ona göre sorulmuştur zaten. F'in ikideki türevinin ne olması gerekiyor? sıfır olması gerektiğini söyleyelim. Zaten türevlenebilen bir fonksiyon olarak e, yerel ekstremum mantığıyla bunu söyleyebiliyor bize. Şimdi bundan sonra türev alacağız. Her tarafın türevini alalım. Toplam olduğu için ayrı ayrı türevler alabiliyorum. F'in türevi x, eksi x'in türevi eksi bir artı. Bu önce integral sonra türev olduğundan dolayı karekök x artı m olacak. F'in türevinde iki. Eksi bir artı iki artı m olarak yazacağım. E, F'in türevinde ikinin de zaten sıfır olduğunu biliyoruz. Yerel ekstremum noktası olduğundan dolayı. Bu sıfır, eksi bir artı iki artı m. Bunu bu tarafa atarsak bir eşittir karekök içerisinde iki artı m. Her iki tarafın karesini aldığımızı varsayarsak bir eşittir iki artı m'den m ne gelecek buradan? Eksi bir olarak karşıma gelecektir diyorum. Evet, geldik beşinci örneğimize. Fx eşittir integral x karekök x artı bir dx olduğuna göre f'in ikinci türevinde bir kaçtır demiş. Önce al bir, bir tane türev. Şöyle. Bu f'in türevinde x olacak. Önce integral c'ye getirecek. Sonra türev fonksiyonu tekrar eski haline getirecek. X kök x artı bir oldu. Bunu da x kök x'i de x çarpı x üzeri bir bölü iki olarak yazarsak x üzeri bir ile bir bölü iki topladığımızda üç bölü iki. Şimdi bir türev daha alacağız. üç bölü iki başa gelecek. Üst bir azalacak. Bir de artı sıfırımız var. Tamam. Hemen bir yaz. üç bölü iki çarpı birin hangi kuvveti gelirse gelsin hocam bir olmayacak mı? Nokta nokta nokta. Cevap üç bölü iki olmak zorundadır diyorum. Yani bu tip ifadelerde tabii bu kısa bir bölü iki olduğunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Orada birin bir bölü ikinci kuvveti gene bir olacak. Ama çok uzun böyle işlemler gelirse ve bir sayısı bizim için harika bir sayıdır burada. Buna dikkat et. Geldik altıya. Px ve Qx birer polinomdur. Polinom deyince biraz korkuyorum. İntegral dx artı integral dx kare artı nokta nokta dx üzeri n eşittir px dx. İntegral d integral diferansiyel iki x artı integral diferansiyel x kare artı x artı diferansiyel x üzeri n artı x qx dx. Rx eşittir px artı qx olmak üzere rx polinomu katsayı toplamı yüz yirmi olduğuna göre n kaçtır demiş. Bana verilen tek bir şey R birin yüz yirmi. Şimdi yani P bir artı Q bir vermiş bana. P bir artı Q bir vermiş. Bu ne gelecek? İçindekinin türevi bir.
bir dx. Bu iki x dx. Bu da n çarpı x üzeri n eksi bir dx. Şimdi ben bunun her tarafın türevini alırsam, iki tarafında nesini alacağım? Türevini alacağım. Çünkü toplam ayrı ayrı alabiliyorum. Şimdi önce integral sonra türev c olmayacak. Bu bir gelecek. Bu iki x gelecek. Bu ondan sonrakinde üç x kare gelecek. En sondakinde de n x üzeri n eksi bir. Bu benim px'im olacak. P biri bulmak için de x gördüğüm yere bir yazıyorum. bir artı iki artı nokta nokta n olarak karşıma gelecek ki bu bir Gauss toplamı. Bu da bana n çarpı n artı bir bölü ikiyi verecek. Alt kısma geçiyorum. Alt kısımda da benzer bir şey var. Belki yok. Bu iki dx gelecek. Bu iki x artı bir dx gelecek. Bu üç x kare artı bir olarak gelecek. Bu da n çarpı x üzeri n eksi bir artı bir gelecek. Açarsak iki artı iki x artı bir artı nokta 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 n çarpı x üzeri n eksi bir artı bir. Bu da benim qx'im oldu. Şimdi burada n tane terimde ama bir, bir tanesinde eksik. Ee, n eksi bir tane birim var. Sonra bir yazdığım vakit, bir yazdığım vakit ne gelecek? Ona bakalım bir isterseniz. bir yazarsam burası iki, üç, dört. Güzel. Yani iki artı üç artı dört artı nokta nokta yazdığım zaman da en sondakinden de ne gelmiş olacak? Yani onda n artı bir gelecek. Yani son terimde ne gelmiş oldu? N artı bir. Yani bir sonrakinin bir önceki gibi. Bu da e, aslında biz burada şöyle bir yorum yapabilir miyim acaba? Bu da benim Qx'im oldu. Q bir dediğinde de ya bu tabii ki X, X'li ifadeler. Yani ben burası aslında direkt Q bir olarak yazacağım ben burayı. Şurası ne gelmiş olacak? Q bir olarak geldi. Şimdi P bir ile Q biri toplarsam zaten birden n'e kadar, n artı bire kadar e, ikişer terim var. Bu yine n tane terim var burada. Bunun toplamı neydi terimler toplamı? Son terim artı ilk terim, yani n artı bir artı iki çarpı terim sayısı bölü iki. O zaman e, n çarpı n artı bir bölü iki artı n çarpı n artı üç bölü ikinin yüz yirmi olması gerekiyor. Burada n bölü iki parantezini aldığımızda iki n artı dördün yüz yirmi olması gerekecek. Yukarıya iki parantezini alırsak n artı iki. Şunlar birbirlerini, yani şunlar götürdüler. N ile n artı ikinin çarpımı yüz yirmi ise güzel, <laughs> en sonu güzel geldi. Açmadan bulabileceğim. Bu on ile on ikinin çarpımı olduğundan n ne gelmiş olacak buradan? on cevabı doğru cevap olarak geldiğini söyleyeceğiz. Yani işlem çok.
Örnek yedi. Yukarıda f'nin türevi fonksiyonun grafiği verilmiştir. İntegral mx artı m eksi altı dx eşittir fx artı c eşitliği sağlanıyor. F fonksiyonu bire on altı noktasından geçtiğine göre f eksi bir kaçtır demiş. Şimdi f'in bir noktasında on altı olduğu söylenmiş. Tamam diyorum. Korkmuyorum. Türev alıyorum. Al türevini iki tarafın. Mx artı m eksi altı f'in türevinde x olarak karşıma geliyor. Şimdi bu bana f'in türevinde eksi ikinin sıfır olduğunu veriyor. O zaman ben eksi iki yazayım bari bilinmeyenleri bulayım. Şimdi eksi iki yazarsam f'in türevinde eksi iki, eksi iki m artı m eksi altı sıfır olacak. Burası eksi m karşı attık. M buradan eksi altı geldi. Yani senin f'in türevinde x eksi altı x eksi on ikiymiş. Hmm. Şimdi biz bunu e, bir şekilde eski haline getirmem lazım. Yani bu bir şekilde fx'e dönmek için aslında integral alıyoruz. Kuralı bilsem direkt yapacağım. Şimdi eksi altı x bir kere kareden gelecek bu. O şekilde düşünmen lazım. Şimdi eksi x karenin türevini alsak eksi iki x olur. Demek ki bu eksi üç x kare. Fx'i şöyle düşünüyorum. Eksi üç x kare. Bu da neyin türevi eksi on iki? Direkt on iki x'in. Artı c'yi unutma. İşte o c'yi bulman için f bir eşittir on altıyı vermiş sana. F bir eksi üç eksi on iki artı c on altıdan e, ne gelecek buradan? Eksi on beş c de otuz bir geldi. O zaman senin fx'in eksi üç x kare eksi on iki x artı otuz bir. Senden f eksi biri istiyor. Eksi birin karesi artı bir eksi üç artı on iki artı otuz birden kırk üçten üç çıktığı zaman cevabın ne gelmiş olacak? kırk geldiğini söyleyeceğiz. Mesela bunların ilerleyen vakitte kuralı verdiğimiz takdirde çok daha basit şekilde yapacaksınız. Zaten okulda da görmüş olabilirsiniz, ben video yükleyiz, yüklenirse kadar. Okulda gören arkadaşlar zaten o direkt integral mantığıyla yapabilirler. Geldik sekize. Gerçel sayılar kümesi üzerinde türevlenebilen f fonksiyonu için integral x fx dx eşittir x kare fx artı c eşittir sağlanmaktadır. Buna göre f'in türevinde iki, k çarpı f iki ise k değeri kaçtır? Evet, bir fonksiyon türevinin eşiti biliniyorsa her iki tarafın integrali alınarak çözüm yapılabilir demiş. Böyle bir bize ipucu olarak vermiş. Bakalım biz nasıl yapacağız? Bir bakalım. Ben türev, bunun türevini alarak bir sistem kurmaya çalışacağım önce. Şuraya hemen türevini alıyorum sistemin. Bu x fx olarak çıkacak. Burası da çarpım türevi olduğundan dolayı iki x fx artı f'in türevinde x x kare olarak geldi.
Şimdi burada zaten x gördüğüm yere iki yazacağım. Başka bir şey yok. X gördüğüm yere iki yazarsam iki f iki eşittir dört f iki artı dört f'in türevinde iki. E, bunu bu tarafa attığım zaman eksi iki tane f iki dört tane f'in türevinde iki olacak. F'in türevinde iki gördüğüm yere şunu yazarsam, bak bunu yazarsam eksi iki tane f iki dört tane k çarpı f iki olarak yazdığımda f ikiler birbirini götürecekler. K'da bulmak için her tarafı dörde böldüğümde eksi iki bölü dört, doğru cevap da eksi bir bölü iki olarak karşıma gelecek diyorum. Yani altta bir uyarı vermiş ama biz direkt birinci yaptığımız yöntemle yaptık. Geldik dokuza. İntegral fx eksi iki gx dx x kare eksi altı x artı c bir. İntegral fx artı gx dx x kare artı c iki olduğuna göre f bir kaçtır demiş. Şimdi ne yapabilirim? Yani ayırarak yok etme yöntemi biraz kullanabilirim sanki. Nasıl yapacağız? Şöyle. Aslında her iki tarafın türevini almayı, almakla başlayalım biz bunu. Burası fx eksi iki gx gelecek. O da iki x eksi altı. Burası fx artı gx gelecek. O da iki x. Yukarıdakini değil aşağıdakini iki ile genişletelim. Fx eksi iki gx eşittir iki x eksi altı. iki fx artı iki gx eşittir dört x. Taraf tarafa topladığımızda üç fx eşittir altı x eksi altıdan her tarafı üçe böldüğümüzde fx ne gelecek buradan? iki x eksi iki. Senden f bir istiyor. iki eksi ikiden cevabın ne gelecek değerli arkadaşım? sıfır geldiğinde görmüş olacaksın. Ve geldik son buradaki örneğimize. Evet arkadaşlar, buradaki son sorumuzda gerçel sayılar kümesinde türevlenebilen f fonksiyonu için f sıfır eşittir f bir ve f'in türevinde bir eşittir sıfır eşitleri veriliyor. Gx eşittir integral x çarpı f'in ikinci türevi x dx olduğuna göre g bir eksi g sıfır kaçtır demiş. Bence çok güzel bir soru. Yani dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir şey yokmuş gibi gözüküyor. Aslında buradaki sorulardan bir tanesi vardı. Çarpım türevi getirmiştik hatırlıyorsanız. Ben şöyle yazacağım sistemi. Bunu tabii ki belli bir soru çözümünden sonra bu sistemleri görmeye başlama imkanınız olacaktır. X çarpı f'in türevi iki x. Ben buna bir f'in türevi x ekleyeceğim. Bir de f'in türevi x'i çıkartacağım ki sistem bozulmasın. Neden yaptım bunu Mehmet Hoca? Neden yaptım biliyor musunuz? Şu kısım artık bir çarpım türevi oldu. Yani kimin çarpım türevi? X çarpı f'in türevi x'in çarpım türevi. Birincinin türevi bir çarpı f'in türevi x burası. İkincinin türevi f'in ikinci türevi x çarpı x de burası.
Bu nasıl yazacak o zaman? Gx integral x çarpı f'in türevi x dx eksi integral f'in türevi x dx olacak. Bu da bana şunu verecek. Bu sistemde şöyle çıkıyor arkadaşlar. Çünkü bu önce e, bu türev vardı. Önce türev sonra integral yaptığımızdan dolayı burası ne gelmiş olacak? X çarpı f'in türevi x. Burası da eksi fx artı c olarak geldi. Şimdi ben artık g bir eksi g sıfır istiyorum. g bir yazıyorum. bir çarpı f'in türevinde bir eksi f bir artı c. g sıfır yazıyorum. Zaten sıfır yazınca bu gidiyor. Eksi f sıfır artı c. Bunu birbirinden çıkartıyorum. C'ler. Bay bay. F'in türevinde bir zaten on. on eksi f bir eksi eksiden dolayı şu iki eksi artıya dönüyor. Artı f sıfır. İşte sorunun en can alıcı yeri burası. Bunlar eşitmiş. Bunlar birbirini götürüyor. Ve doğru cevabın on olduğunu görüyoruz. Gerçekten bir orijinal kalitesi soruyla da bu bölümü bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Biz de kalmaya devam edin. Bay bay.